Bireysellikle işte kolektiflik arasında bir işte oyunlar oluyor. Mesela ben bölüm sonunda şey düşünmüştüm, işte Carol'ı manipüle eden Zosia bireysel olarak ben mi yoksa biz mi? Hani Carol şey diyor ya, işte artık biz demeyi bırak diyor. Zosia orada ben demeye başlıyor.
Hı hı.
Aslında bu da önemli bir geçişti bence ama nereye varacak tabii buradan ona da pek emin değilim.
İşte manipülasyon, bence o da manipülasyon. Yani onu demesi de manipülasyonun bir parçası.
Hı hı.
Öğreniyorlar gitgide nasıl bu vücudu yöneteceklerini bence bir yandan da. Çünkü hatırlarsan bölümün başında şeyi de dizinin başında şeyi de beceremiyorlardı. Ayrı ayrı konuşmayı, hepsi bir arada konuşuyordu falan böyle çok korkutucu bir şekilde.
Evet.
Onu da zamanla öğrendiler.
<laughs>
Bence yavaş yavaş bunu da öğreniyorlar ve manipüle etmeye başlıyorlar diye düşünüyorum. Zaten isterseniz şey önemli sahneye geçelim yani direkt. Çünkü başka bir şey oldu mu arada?
Aslında var. O da şu, biraz bilim kurguyu kısımlarını bize tekrar hissettirdikleri iki sahne var. Birincisi işte sinyalin nereden geldiğini, ikincisinin kendi aralarında nasıl iletişim kurdukları muhabbeti.
Hı.
Hani çok önemli olmayabilir ama o kısımlarda biraz eğlenceli gibiydi. Altuğ, bilmiyorum, sen sevdin mi o sahneleri yoksa lan bunlar zaten gereksiz detay mı dedin? <laughs>